Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marcus Rashford nasıl bombacı yapılır onu göstereceğim. Marcus Rashford'unuz varsa bombacı olmadıysa yapabilirsiniz. Şimdi giriyorsunuz. Bak şöyle. Seviye antrenmanın full olması lazım. Oyuncu ilerlemesine giriyorsunuz. Bunu 4 yapıyorsunuz. Şunu 4. Şunu da 4. Bunu 12. Bunu 4. Bunu 4. Bunu 12. Bunu 10. Bunu 8. Bir bakın 2 dakika. Bakmışsınızdır şimdi. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Faydalı olmuştur inşallah. Şimdi bir de test edelim. İşte. Bu arada zaten bombacı olduğunu biliyorsunuz ya. Bir test edelim. Lan dur, yanlış yere girdik. Şimdi gireceğim hücum egzersizine. Şimdi girdik antrenmana. Ya bunlar bir susmuyor var ya. Delirtiyorlar bunlar beni. Lop yapıştıramadık. Pardon beyler, pardon. Arkadaşlar benim Rashford'da bir şey olmuş. Oyun çok kasıyor nedense. Allahu Ekber, deprem mi olacak ya, ne oluyor ya? Galiba kasma nedenini buldum. Depolama alanım çok fazla. Çok fazla video çekiyorum. Ya ayaksız atamıyor bu da. Ya bakın şimdi atacağım, kendimden eminim. Ayaksız ya. Bislamim bislamim. Ya ayaksız neyse siz yapmışsınızdır. Bu salak atamıyor bugün nedense. Hadi bay bay.